Arkadaşlar, Bahçecik'ten hepinize hayırlı geceler. Bu akşam kısa bir video yapacağım. İlginç bir video. Bana göre ilginç, size de ilginç geleceğini tahmin ediyorum. O da şudur. Bundan bir ay önce, iki seneden sonra bu pandemi süreciyle e, Türkiye'deki hacılar Mekke'ye hacca gidememişlerdi. Bu sene gittiler. Bu sene hacı oldular, geldiler ve çoğu da şu an Mekke'den Türkiye'ye hacı olarak geldiler. Tanrı hacılıklarını kabul etsin. Ee, ben ilginç demiştim. Bir tarihi gerçeğin, bilimsel bir gerçeğin altını çizmek istiyorum. O da şudur. Yalvacımız Hazreti Muhammed doğup büyüdüğü, gençliğinin gençliği, gençliğinde ticaret yapıp Şam'a, Mısır'a gittiği ve dönüş yaptığı yer, Dünya mirası, UNESCO'nun dünya mirası olarak kabul ettiği, Kur'an-ı Kerim'de de şehirlerin anası olarak geçen şehir, kent, dünyaca ünlü ant, antik kenti Petra'da doğmuştur. Petra'da yaşamıştır ve Petra'da peygamberliğini ilan etmiş ve oradaki müşriklerle büyük bir mücadele içerisine girmiştir. Neticesi malum. Oraya e, tafsilatına girmiyorum. Ben diyorum ki Peygamberimiz şu an bizim hacılarımızın, dünya hacılarının hacı olarak hacı olmak için gittikleri Suudi Arabistan'daki Mekke ile uzaktan yakından bir ilgisi yoktur. Peygamberimiz ne dünya gözüyle Suudi Arabistan'daki Mekke'yi görmüştür, ne oraya gitmiştir, ne oradan belki de haberi vardır yani. Çünkü o günün şartlarını düşün, gitmesi mümkün değil. Gitmesinin gerekeceği bir durum da yok çünkü. Çünkü otun, böceğin, çiçeğin, ağacın yaşamadığı, hayvanların yaşamadığı yerde insanların yaşaması mümkün değil. Çünkü insanlar her gün su ihtiyacı vardır, yemeğe ihtiyacı vardır, barınmaya ihtiyacı vardır. Bunu karşılayacak yerlerin olması lazım ki su olacak, verimli topraklar olacak, ağaç olacak, meyve olacak ve oradan hayatiyetini devam ettirmek için şartların olması gerekiyor. Bu şartların hiçbirisi şu an hacıların hacı olmak için gittiği Suudi Arabistan'daki Mekke'de yok. Çünkü bilimsel araştırmalara göre yılda on bir litre suyun düştüğü bir yerde yaşam olması çok zordur yani. Hele o günkü şartları düşünün. Şimdi kısa geçeceğim demiştim.
Peygamberimizin ailesi Kureyş kabilesi de Humeyye denilen bir kasabaya, yani kasabada yıllardır, yüzyıllardır, bin yıllardır orada iskan, iskandılar, yani iskan edilmişlerdi. Kureyş kabilesi. Bugün bilimsel araştırmalara göre, arkeolojik çalışmalara göre bunların izleri bulunmuş. Kureyş kabilesi Petra'ya kırk kilometre, kırk kilometre uzaklıktaki Huneyye kasabasında iskan edilmişlerdi. Şimdi buradan şu e, gerçeğin altını çizerek söylüyorum. Bana göre tabii. Başkalarını karıştırmam. Eğer hac için Suudi Arabistan'daki Mekke'ye giderseniz turist olursunuz. Eğer gerçek hac için Petra'ya giderseniz gerçek hacı olursunuz. Gerçek hac farzını yerine getirmiş olursunuz. Arkadaşlar, e, videomu burada kapatıyorum, kesiyorum. Her zaman olduğu gibi şu gerçeğin altında çiziyorum. Diyorum ki YouTube'daki Gökalp Cevdet Dereci'yi adına açmış olduğum YouTube kanalıma lütfen abone olun. Abone sayımı arttırın ki bin üyeye geçince, bin abone geçince canlı yayın yapma imkanı yakalayayım. Hepinize hayırlı geceler. Ne mutlu Türk'üm diyene.